Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şarkı yazdım. Dinlemek isterseniz adı İşte Ben. <laughs> Sıkılırsanız, çıkarsanız bence videonun sonuna kadar bekleyin. Haberiniz olsun. İşte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben. İşte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben. İşte ben, işte ben, işte ben de işte ben, ben var olmaz bir etkiyim. İşte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, işte ben de işte ben, işte ben, işte ben, tın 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 tın. İşte ben, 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 işte ben. Sonra görüşürüz.